Mister Momo'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle yeni serimiz olan Mister Momo Gizem Çözüyor'a hoş geldiniz. Çözeceğimiz ilk gizem Ece Seçkin ile ilgili. Bildiğiniz gibi Ece Seçkin bir şarkıcıdır. Ama son günlerde popüler olan Ece Seçkin'de bir değişiklik fark ettiniz mi? Ben etmedim ki bu gayet normal. Ama şimdi biraz derine inip bu kızın lanetli olup olmadığına bir bakalım. İlk kanıtımız Adeyo şarkısı. Bildiğiniz gibi Adeyo şarkısı yüz milyonu geçmiştir ve Türkiye'nin en çok izlenen şarkıları arasında yer almıştır. Peki bundan bize ne? Şimdi açıklayacağım. Bizi ilgilendiren şarkının yayınlanma tarihi. Evet, fotoğrafta da gördüğünüz gibi on beş Temmuz, şarkı yüklendiği zamanda darbe oluyordu. Tamam hadi bu tesadüf, tesadüfen bu şanssız güne denk geldi. Ama şimdi diğer kanıtımıza geçelim. Orkun Işıtmak. Bildiğiniz gibi Orkun Işıtmak yorumlarda şarkı üç videosunda Ece Seçkin'i konuk aldı. Ve birkaç video sonra Orkun Işıtmak'ın ifşaları çıktı ve herkes ondan nefret etmeye başladı, aboneleri düştü falan filan. Şimdi bunun Ece Seçkin'le alakası ne falan diyeceksiniz ama şimdi diğer kanıtımıza geçince şok olacaksınız. Bildiğiniz gibi Danla Bilic diye bir YouTuber'ımız var. Güzel videolar çekiyor ama bundan bize ne? Bizi ilgilendiren kısım şu, Danla Bilic dediğimizde genellikle aklımıza gelen şey kameramanı sempatik Sinan, herkes onun konuşmalarını, Danla ile muhabbetlerini seviyordu. Ama Ece ile video çektikten birkaç video sonra Sinan ayrıldı ve Danla Bilic birçok takipçisini ve abonesini kaybetti. Eskiden trendlerde dört beş gün kalan kız şimdi trendlere zor giriyor. Tamam hadi bunlar da tesadüf. Diğer kanıtımıza geçelim. Diğer kanıtımız ise Cumali Ceber. Oyuncu kadrosunun içinde Ece Seçkin de vardı ve film çok tuttu. İzlenme rekoru falan kırdı ama izleyicilerin yüzde doksan beşi filmin bok gibi olduğunu söyledi. Tamam bunlar söylenti olabilir ama I M D B puanına baktığımız zaman pek iç açıcı görüntüler ortaya çıkmıyor. Yani oyuncu kadrosunda Ece Seçkin'in olduğu bir film neredeyse hiç beğenilmedi.
Size dört tane kanıt sundum. Artık bir zahmet, bu kızın lanetli olduğunu kabul edin. Eğer yolda falan görürseniz yolunuzu değiştirin, mazallah başınıza bir şey gelebilir. Seriyi beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve böyle saçma sapan videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.